Bu konuda mezhebimizde ihtilaf vardır. İmam-ı Azam Efendimiz ile İmameyn arasında bir ihtilaf vardır. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre teşrik tekbirlerini mukim olanlar, şehirde olanlar ve cemaatle namaz kılan erkekler getirmesi gerekir. Bunun dışındakilere teşrik tekbirlerini getirmek İmam-ı Azam Efendimiz'e göre vacip değildir. Fakat İmameyn'in görüşü namaz kılmakla mükellef olan herkese vaciptir. Yani mukim olsun, misafir olsun, kadın olsun, erkek olsun, cemaatle kılınan bir namaz olsun, münferit olarak kılınan bir namaz olsun. Köyde, dağ başında kılınan bir namaz olsun, şehirde kılınan namaz olsun fark etmez. İmameyn'e göre herkese teşrik tekbirlerinin getirilmesi vaciptir ki mezhebimizde tercih edilen görüş de budur. O yüzden mezhebimizde tercih edilen görüş olması hasebiyle şunu diyebiliriz. Namaz kılmakla mükellef olan herkese teşrik tekbiri getirmek vaciptir. Kadınların da yine kendi başlarına namaz kılarken bu tekbiri getirmeleri gerekir.